Ustam kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya mekanın sahibine bakıyorum. Siz misiniz?
Benim efendim, buyurun.
Ustam ben çok fenomen biriyim. TikTok, Instagram, Facebook'ta sayfalarım var benim. Böyle mekanlara gidiyorum, yemek yiyorum. Karşılığında da sayfamda takipçilerimi davet ediyorum. Reklam karşılığında yemek. Senin de geçerken fırını gördüm. Çok güzel, mis gibi kokuyor. Patlatalım mı bir reklam?
Benim aslında reklama ihtiyacım yok. Ama karnınız açsa, yemek yiyecekseniz buyurun yiyin. Bu arada, bu arada kaç bin takipçiniz var?
İyi mi? yirmi bin takipçim var.
yirmi bin.
yirmi bin.
Fena değilmiş. Buyurun oturun.
Sağ olasın abi.
Ben ustama söyleyeyim, size yirmi bin takipçilik bir yemek hazırlasın.
Sağ olasın ustam.
Rica ederim.
Vallahi sağ ol. Bahçen de çok güzelmiş.
Rica ederim.
Vallahi çok güzelmiş.
Rica ederim. Ustam, fenomen bir arkadaş geldi. Ona bir yirmi bin takipçilik bir yemek atar mısın?
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Chingford Mount'ta bulunan Ateş Taş Fırını ziyarete geldim. Sahibi aradı sağ olsun. Israr etti, gel bizim de lezzetli yemeklerimizin tadına bak dedi. Neler var ustam dedim. Fırında kaburga, külbastı, çeşit çeşit lahmacunlar. Geldim buradayım, şöyle sofrayı bir donatalım istedim. Gelsin ustam. Yemeklerimiz hazır, mis gibi kokular gelmeye başladı. Evet, önce fındık lahmacun ile başladık. Devamını da alalım ustam.
Devamı yok. Hepsi fındık. Bu. yirmi bin takipçiye ancak fındık. Başka bir şey yok.
Sadece fındık.
Sade fındık.
Canın sağ olsun be ustam. Evet efendim, evet efendim.
Rica ederim. Rica ederim.
Fındık lahmacun ile başlıyoruz.
Afiyet olsun.
Lezzetli, mis gibi kokuyor. Abicim sağ ol ya valla. Çok olmasa da karnım doydu.
Rica ederim. Afiyetler olsun. Tekrar beklerim.
İyi günler.
Rica ederim.
İyi günler.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Buyurun.
Fırında kaburga yemek için kaç takipçiye ihtiyaç var?
yüz bin. En az yüz bin. Sizinki yirmi bin.
Yüz bin.
Daha çok zaman var.
Yüz bin takipçi.
Evet, yüz bin.
Çok değil yüz bin, yirmi binden anamla babamı kavga ettirsem, bir video çeksem en az beş bin oradan gelir, yirmi beş bin. Geleceğim abi, tekrar geleceğim.
Beklerim.
Yani teyzeme gitsen.
Beklerim.